Ve nasihati, bu hususta öğüt vermek, vaaz etmek, nasihatta bulunmak ki yesserallahu subhanehu el amele bi muktezâhâ. Allah bu hadis-i şeriflerin gereğince amel etmeyi hepimize kolay eylesin. Çünkü demek ki zordur. Allah hepimize müyesser eylesin. Amin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha rafikun yuhibbur rifke. Allah refiktir, yumuşaktır ve Türkçe ifade ancak böyle. Allah yumuşaklığı sever. Yumuşaklığı sever. Yani rifk. Çok nazik, kibar, centilmen, kimseyi kırmayan, gücendirmeyen. Ve yu'ti verir aler rifkı, yumuşaklığı Allah veriyor. Yani yumuşak olan insana ma la yu'ti alel unfi. Yani o da abiddir, namaz niyazlıdır ama kabadır, serttir, evet kırıcıdır, gücendiricidir. İşte böyle kırıcı kaba olana evet vermediğini yumuşak olana veriyor, veriyor. Ve mâ lâ yu'ti alâ mâ sivâhu. Ve sadece kırıcı kaba olan değil, bunun dışında yani abiddir, zahittir, şudur budur, ne olursa olsun onlara vermediğini Allah yumuşak, merhametli olana veriyor. Reva Müslim. Ve fi rivayet, yine Müslim rivayette, kâle li Aişete radıyallahu teala anha ve an ebeveyha. Allah Ayşe, Ayşe annemizden, anne babasından razı olsun. Efendimiz yanındayken birine bir söz söyledi birisi. Kızdı ona sert bir sözle. Ya Ayşe, aleyki bir rıfkı, yumuşak ol, yumuşak ol. Aleyki bir rıfkı, yumuşak ol. Öyle okudu. Evet, sağ ol hocam, Allah razı olsun. Ve iyyaki vel unfe vel fuhşe. Kabalıktan, kötü söz söylemekten sakın, kötü söz söyleme. Şimdi yani yer gelince misal verelim. Bu yumuşak huyluluk, evet Hasan Efendi bunu gördük. Allah ondan razı olsun. Değil mi? Yani misal verirsek Hasan Efendi değil mi? Yani onu yaşadık ya. Hepsi vardı. Yumuşak, merhametli, kırmayan, etmeyen. E şimdi Fikri Efendimiz'e güler ama ondan sonra da aynı huyu da onda görüyoruz. Aynı huyu onda görüyoruz. Diyemez kimse beni kırmış, gücendirmiştir. Bir misal vereyim. Misal derken bir rüya. Birisi gördü. Bir yıl kadar evvel bir rüya bana anlattı. Kim gördü önemli değil. Fikri Efendimiz kendisiyle çok uğraşan birini ateşe attı.
Dedim ben bunu anlatayım kendisine. Bak inan ki anlattım, şöyle etti ha. Çok uğraşan birisi ha. Estağfurullah bu ya, ben öyle yapar mıyım? <laughs> Yani rüyada bile böyle bir çekti kendini, estağfurullah dedi. Estağfurullah. Allah bu yumuşak huyluktan da bizleri ayırmasın, ondan ayırmasın inşallah. Evet. Birine de Efendi Hazretlerimiz kendi ses kaydını, yani önemli değil şahsine, kızdım birine, bağırdım diyor. Efendi Hazretleri duydu beni, gel dedi, kendin erkek ol, sesin dişi olsun dedi. <laughs> Kendin erkek ol, sesin dişi olsun. Ölçü vermişler. Efendi Hazretleri'nin sözleri, büyüklerin sözleri hep kitaba ve sünnete muvafıktır. Yaşantıda da öyledir. Allah onlardan ayırmasın inşallah. Ve la yunza min şey illa şanehu. Evet. Fe inner rifke la yekun fiş illa zane. Yumuşak bir şey varsa onu süsler. Ve la yunza min şey illa şanehu. Bir şeyde yumuşaklık yoksa onu da çirkinleştirir. İşte, evet, hadis-i şerifler devam ediyor. İnne min ehabbiküm ileyye ehseneküm ehlaken. Bana en sevimliniz ahlakça en güzel olanınızdır diyor. Bu hadis-i şerifleri okuduk. Bu hadis-i şeriften mektubat doksan sekiz. Allah-u Teala yumuşak huylu olmayı bizi muvaffak eylesin.
Amin.
Birbirimize karşı hasreten burada inşallah birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim. Evet, unf kelimesine bakalım inşallah. Çok acayip bir mana var. Şiddet, sertlik, e, kötülemek, uzaklaştırmak, gücendirmek, kırmak, etmek. Allah şeytanımızı aramıza sokmasın inşallah.
Amin.
Evet, peki.